Değil mi?
Yok.
Ne bekliyoruz burada?
Çıkışıma sümüklü böcek koymuş.
Ben şimdi
Mermerden çıktı. Polis geçti buradan. Yoksa çıkışımızda hazır bulunurdu bir köpekli. Evet.
benim olmadım. Yusuf bana bak, bir şey söyleyeyim.
Aha. Sen de gel.
Hı?
Çoktandır bahçeme uğramadınız. Gelme peşimden. Uf. Gelme peşimden. Ulan gelme peşimden git. Gelme dedin. Buraya da geldi be. Vay vay vay. Hı hı. Hayır. Başkası sahiplenecek seni, ben değil.
Yapma öyle şeyler ya.
Ay, caddeye geldik oradan da mı peşimize? <laughs>
Onları, onları mı oyun oynuyorlar ya?
Astral seyahat.
Yusuf orada ne görünüyor? Araba geçiyor. Şey, araba geçiyor.
Hayır ya, geçsin. E, arabaya da yeri var, bana da. Evet. Yukarıda kedi, burada kedi. Böyle.
Yenikapı. Bu